Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. XRP 1,78 dolara mı? Bollinger Bantları endişe verici bir desene işaret ediyor. XRP fiyatı, önemli Bollinger Bantları seviyesinin başarısız olmasının ardından %20 düşüş riskiyle karşı karşıya. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Şu anda 2 dolar 23 sent civarında işlem gören XRP, haftalık zaman diliminde 2 dolar 39 sent civarında bulunan orta bant çizgisinin hemen altında reddedildi. Bu seviye genellikle boğa ve ayı hissiyatı arasında bir ayrım çizgisi görevi görür ve fiyat bunun altında kaldığında, baskı aşağı doğru artma eğilimindedir. Durum yakında değişmezse, alt Bollinger bandının yeniden test edilmesi daha olası hale geliyor. Bu seviyenin şu anda 1 dolar 78 sent a yakın olduğu düşünüldüğünde, XRP'nin mevcut fiyat noktasından yaklaşık %20'lik bir düşüş riski var. Bu ayın başlarında XRP fiyatı aynı 1 dolar 78 sent alanından sıçradı ve bu da güçlü bir destek olduğunu gösteriyor. Ancak orta bantta geri kazanılamaması, desteğin tekrar test edilmesi gerekeceği riskini artırıyor ve bu sefer devam edip etmeyeceği kesin değil. Hacim de son haftalara kıyasla düştü, bu da yükseliş senaryosuna yardımcı olmuyor. Daha güçlü bir alım ilgisi olmadan, XRP daha da aşağı doğru sürüklenmeye devam edebilir. Bu arada, 20 haftalık hareketli ortalama düzleşiyor ve net bir trendin olmadığını doğruluyor. Şimdiye kadar 2,20 dolar civarındaki destek tutunuyor, ancak sadece. Eğer bu seviye düşerse, 1,90 dolara ve potansiyel olarak 1,78 dolara giden yol çok daha olası hale gelir. Kısacası, XRP önemli bir teknik dönüm noktasının altında sıkışmış durumda ve bu da piyasayı savunmacı bir duruşta bırakıyor. Bollinger bandının ortasının üzerine bir hareket görünümü değiştirebilir, ancak bu gerçekleşene kadar aşağı yönlü baskının baskın olma olasılığı daha yüksektir. Boğaların momentumu geri kazanıp kazanamayacakları veya alt bandın tekrar devreye girip giremeyeceği önümüzdeki haftalarda izlenecek senaryo. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.